Evet arkadaşlar, BOĞAZİÇİ Üniversitesi birincilik plaketim böyle oldukça yakından gösterileyim. Artık videoyu nasıl izleyeceğinizden emin değilim ama. Evet, bu BOĞAZİÇİ Üniversitesi Mezunlar Derneği'nin verdiği, burada da yazıyor zaten, birincilik plaketi. Tamam mı? Bu ülke çok şüpheci olduğu için arada bir bunları yayınlamak gerekiyor. Bu videoları ön kapakta tut falan diye birileri önerdi de yani onu yapmak yani sayfanın akışı açısından çok iyi olmayabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Almanca, İngilizce öğretiyoruz. Neyse, belgelerin hepsini göstereceğim. Ama burada odak noktası bu BOĞAZİÇİ Üniversitesi birincilik belgesi diye diyelim, bölüm birinciliği de işte anlamışsınızdır. Bölüm yazıyor zaten orada. BOĞAZİÇİ Üniversitesi birincilik belgesi plaketi yani. Belge dedim de pardon, plaket demek istedim. BOĞAZİÇİ Üniversitesi birincilik plaketi. Bu onur belgesi arkadaşlar. Mavi kabın içindeydi de çıkardım. Neyse, bunu çok kaplatmadım. Tamam, bu zaten üç üç elli birin üstünde olunca şeye dönüşüyor arkadaşlar. High honor, yüksek onur ama fark etmiyor yani. Neyse, üç yüz kırk yedi asal sayı oradan kurtarıyoruz. Ondan sonra burada normal BOĞAZİÇİ Üniversitesi diploması var arkadaşlar. Tamam mı? Bu videoları biraz kısa tutup benzerlerini yapacağız. Çünkü burada defterler, kitaplar çalınıyor. Her an ne çalınıyor ne kayboluyor. Be- belirsiz bir sürece girdik. En azından bunların video kaydını tutalım değil mi? Başka o kadar garip bir toplumda yaşıyoruz ki harbiden arkadaşların da söylediği gibi. Neyse, bu belgelerin yanında biraz da ünlü kitaplarımı tanıtayım. Yani kitapta bu, bu Çin'i anlatan bir kitap ama çok güzel resimleri var. İmpresif yani. Özellikle Makao'nun mimarisi inanılmaz arkadaşlar. Çok kendi bu burada pandalar çıktı bak, panda. Pandacık, seni kapak yapalım mı? Doğal ortamında panda. Bak hiç gördünüz mü doğal ortamında panda arkadaşlar? Harbiden ya, pandayla Macao yan yana çıkmış. Allah, şu bina mükemmel ya. Avrupa sınırlarında bile bir şu mimariyi bulmak çok zor arkadaşlar. Harbiden bu kitap harika bir kitap. Bu kitap almak için bayağı mücadele etmiştim de. Şimdi işte Okyanus kitabını da hızlıca göstereyim. Yani bunların akıbeti ne olacak bilmiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi her şey tehlike altında görünüyor şu an. Yani çok ikna edici bir açıklama gelmesi ki öyle bir yere benzemiyor burası. Maalesef üzülerek söylüyorum.
Evet, bu balıklar çok önemli. Kapağı çok önemli. Bunu yayınlayalım artık arkadaşlar. Çok uzayınca sıkıntı çıkacak. Biraz da arka kapağını gösterelim. Kapanmamış hali de güzel aslında bunun. Önden bantladığımız için şimdi başka çaresi yok. Böyle tutacağız. Evet arkadaşlar, şu an bence harika görünüyor. One, two, three. Evet. İyi günler. Have a nice day. Bye. Böyle çok güzel kapak oldu bence. Harika oldu.